Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ayrılanların arasında barıştırma işlemi diye bir yaptığımız işlem var. Bu işlemi anlatacağım. Bu işlem iki kişi ayrıldığında ikisinin arasını bulmak için yapılan bir işlem. Nokta nokta koyduğum yerlere kişilerin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında bilgilerini bu şekilde yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın telefonla ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu güzel sonuçlar tamamen çıkacaktır ve her şey hayatınızda yoluna girecektir yapan kişilerin. Aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Sizlere ücretsiz yıldızname bakımlarınızı yapalım. Orada gerçek sorunun, problemin ne olduğunu görelim. Ona göre hareket edelim kardeşlerim. Bekliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yukarıda yazdığı gibi. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.